Önderliğine, rahmet ve hikmet yüklü evrensel mesajlarına ihtiyacımız vardır. Öyle ki tebessümün hiç eksik olmadığı nur yüzüne, paylaşımın esirgenmediği cömertlik sembolü eline, harama perde olan gözüne ihtiyacımız vardır. Onun Hazreti Hatice validemizle olan dostluk ve arkadaşlığına, Hazreti Ayşe validemizle ilgi, sevgi ve bilgi üzerine inşa ettiği aile yapısına, bir baba olarak çocukları olan münasebetlerine, insanlık onuruna verdiği değere ve bu değerin bir ifadesi olarak eş, dost ve arkadaşları ortaya koyduğu evrensel mesajları, örnek hayatı satır satır okumaya ve o havayı teneffüs etmeye ihtiyacımız vardır. İntisabım ta ezeldendir Cenab-ı Ahmet'e diyen şairimizle aynı duyguları paylaşan milletimizin sevgi tasavvurlu, sevgi merkezi bir peygamber anlayışı vardır. Bizler dünyaya gelen oğullarımıza Ahmet, Muhammed ve Mustafa isimlerini, kızlarımıza Gül, Gülistan, Ayşe ve Fatıma isimlerini ona olan sevgimizin bir ifadesi olarak veririz. Bahçelerimize rengarenk gülleri Peygamberimiz kokuyor diye dikeriz. Sınırda nöbet tutan vatan ve millet için her an şehadet şerbetini içmeye hazır askerimize Mehmetçik adını ona olan sevgimizden dolayı veririz. İşte sahip olduğumuz bu sevgi tasavvurunu, anlayışını bilinçli davranışlara dönüştürmeye, hayatımıza hakim kılmaya ihtiyacımız vardır. Yunus Emre'nin dilindeki aşk peygamberini, Mevlana'nın dilindeki rahmet peygamberini, Ahmet Yesevi'deki hikmet peygamberini, Hacı Bektaş-ı Veli'deki eşsiz baba ve insan peygamberini keşfetmeye ve bu keşfimizi, keşfimizi hayatımızın her anına yaymaya ihtiyacımız vardır. Sizlere sormak istiyorum. Nice insanların karşısında kendisinden geçerek vücudunu parçalayan gençliğimizin gönül tahtında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yer yok mudur? Madde bağımlılığı ile kararan dünyalarını satanizm gibi sapkınlık ve çılgınlıkla birliğin, insanlığın ve toplumun aleyhine bir tehdide dönüştüren insanımızın gönül tahtında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yer yok mudur?
Şu anda canlı yayındasınız. Kutlu doğum Haftası dolayısıyla bu salondan duygularınızı alabilir miyim? Güzel bir şey. Araklı'dan güzel. Hacı amca senin var mı şeyin? Şu anda canlı yayındasın. Öyle mi?
İnsanlık onuruna yakışmayan töre cinayetlerini ve kadına karşı şiddeti tartışan toplumumuzun en vahşi kölelerin alnı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin giriştiği hikmetli hikmetli onur mücadelesini anlamaya ihtiyacımız yok mudur?
Peki, oldu. Teşekkür ederim. Senin var mı? Duydun mu? Şu anda canlı yayındasın. Evet. Çocuklar şu anda canlı yayındasınız. Var mı bir diyeceğiniz?
Bütün bu soruların cevabı kocaman bir evettir.
Yok mu? Kutlu doğum Haftası dolayısıyla.
Ama bunun yanında bazı eksikliklerimiz Sevgi, merhamet, hoşgörü ve insanlık onuru.
Yani Araklı'dan e, bütün herkes seyrediyor. Şu anda bütün şu anda bütün Türkiye sizi dinliyor, seyrediyor.
Evet, bugün bizler insanlık onurunu hayatımıza hakim kılmak, kaybolan değil, yükselen bir değer haline getirmek zorundayız.
Öyle mi? Peki oldu, sağ olun.
Bugün geçmişe göre daha çok para kazanmamıza rağmen, daha modern ve daha lüks evlerde yaşamamıza rağmen daha mutsuzuz. Sağlık imkanları daha iyi olmasına rağmen daha sağlıksız.
Hocam kolay gelsin. Şu anda canlı yayındasınız.
Evet.
Araklı'dayız.
İletişim imkanları çok daha iyi olmasına rağmen herkes insanlıktan daha az gelişti.
Kutlu Doğum Haftası dolayısıyla bizleri şu anda Avrupa'dan, yurt dışından seyreden insanlar var. Ee, güzel bir organizasyon. Diyanet ve sivil toplum örgütleri arasında.
Uzaya giden
Evet.
Buradan ekranlarımız kanalıyla e, mesajınız.
galaksilere ışınlamamıza rağmen bir dakika süresinde sofrasına
Yani Kutlu Doğum.
Mesajımız kutlu doğum herkese, bütün ümmete, bütün Müslümanlara hayırlı olsun.
koyacak bir tane ekmek olmadığı için insanlık onuru
Hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Çok güzel bir duygu, çok güzel bir anlayış, çok güzel bir mesele. Bu meselenin asıl öz kavramı Resulullah'ı anlamak, Resulullah'ı sevmek ve ona tabi olmak, onun getirdiği sünnet yolundan ayrılmamaktır.
İnsanlık onurunu
Asıl meselenin özü budur. Bu vesileyle bütün ümmeti Muhammed'in, Avrupa'daki bütün Müslümanların ve buradaki bütün dostlarımızın kutlu doğumunu kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Cenab-ı Hak'tan daha nice kutlu doğumlara ulaşmalarını bütün ümmeti Muhammed'in diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Evet sayın seyirciler, Araklı'da Belediye Kültür Salonu'nda Kutlu Doğum etkinliği devam ediyor. Ve biz şu anda e, ziyaret ediyoruz. Evet, canlı yayın
Aziz milletimizin, gönül coğrafyamızdaki kardeşlerimizin ve bütün İslam aleminin kutlu doğum haftası tebrik ediyor.
bir saniye. Hocam şu anda canlı yayındasınız. Araklı'da Kutlu Doğum Haftası dolayısıyla duygularınızı alabilirim.
Bu haftanın vatanımızın huzur ve saadetine, Necip milletimizin birlik ve beraberliğine, dünyanın farklı coğrafyalarında çiğnenen ve zedelenen insanlık onurunun yeniden hayat bulmasına vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyor.
Güzel bir atmosfer değil mi? Hacı amca şu anda televizyondan sizi izliyorlar. Evet. Ee, var mı bir şey diyecek? Güzel bir.
Hepinize saygılar sunuyorum.
Evet, siz şu anda sizi seyredenler var. Ee, buradan bir mesajınız var mı?
Selam gönderiyoruz.
Selam gönderiyorsunuz. Evet, kolay gelsin. Şu anda siz canlı yayındasınız.
İlçe Müftümüz Sayın Abdullah Hocamıza yapmış oldukları bu anlamlı konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz.
Var mı e, bir var mı bir mesajınız kutlu doğumla ilgili?
Vallahi benim kulaklarım o kadar pek şey değil ya, normal değil, bir şey değil.
Şimdi
Sizin var mı bir diyeceğiniz?
sizleri beğeniyle izleyeceğinizi umduğumuz Hazreti Peygamber ve İnsan Onuru konulu sinevizyon gösterisiyle baş başa bırakıyorum.
Kolay gelsin. Şu anda canlı yayındasınız. Ee, kutlu doğumla ilgili duygularınız.
Allah herkese hayırlı olmasını diliyorum.
Peki, teşekkür ediyorum.